Evet, herkese merhaba. Bugün iOS 9'dan iOS 9.0.2'ye kadar jailbreak nihayet çıktı. Buradan Pangu'nun sitesinde çıktığını buradan görüyoruz. İndirme linkini, sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şu anda sadece Windows için çıkarmışlar. Versiyonu 1 diyor. 73 MB'lık bir dosya. Hemen indirip Windows'ta kuruluma geçelim. Bakalım hata çıkıyor mu, zor mu, kolay mı göreceğiz. Şimdi indireyim ben hemen dosyayı ve kuruluma geçelim. Evet, şu anda program açık gördüğünüz üzere iPad'i bağladım buraya. iPad'e kuracağım. iOS 9.0.2 var şu anda. 9.1 beta sürümü yüklüydü. Direkt iTunes üzerinden hiçbir işlem yapmadan, yedekleme de yapmaya gerek yok. Güncelle diyerek 9.02'yi seçiyorsunuz. İndirme linki. Bunu seçtikten sonra dönebilirsiniz. 9.1'de olanlar için söylüyorum. Şimdi iPad'de şuradan ayarlara gidiyorum. Yazılım güncellemeye gittiğim zaman 9.0.2 yazılımını görüyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken ilk başta şurada parola varsa onu kaldırmamız gerekiyor. Çünkü sorun teşkil edebilir. Parolayı da kapatıyorum. Şimdi iCloud'a gidiyoruz. iCloud'a buradan gittikten sonra iPad'imi bul. Buradan iPhone'umu bul'u kapatmamız gerekiyor. Ben de şurada iPad'imi bul yazıyor. Bunu kapatıyorum. Evet, burada bizden Apple kimliğimizi istiyor kapatmak için. Ve iPad'imi bul kapatılıyor diyor. Evet, iPad'imi bul da kapattık şu anda. Hazır. Ana ekranda burada bekletiyorum. Şimdi bilgisayarımıza gelelim. Şimdi burada bilgisayarımızdan start diyorum. Burada da zaten bizi uyarıyor direkt. Buradan already backup dediğimiz zaman jailbreak işlemi başlıyormuş. Şimdi bakalım ne olacak. Versiyonun 1 gördüğünüz üzere ilk versiyonu, evet, %10'a geldi bile. Bakalım değişiklikler olacak mı ekranda, görelim. Şurada da gördüğünüz üzere bir şeyler dönmeye başladı. Onu da belirteyim. iTunes kapalı bu arada. Onu da söyleyeyim. Ekranda bir değişiklik olduğu zaman iPad'i tekrar size getireceğim. Evet, şu anda hata verdi. Uçak modunu almam gerektiğini söyledi. Tekrardan uçak modunu aldım. Hata çıktı. Şimdi tekrar başlattım bakalım. Evet, şu anda backup yapıyor. Az önce de backup yaptı. Sonunda hata verdi. Cihazı kapatıp açtı. Tekrar başlattım şimdi. Uçak modunu aldıktan sonra. Bakalım başka hatalar çıkacak mı? Bekliyoruz hala. Ne olacak bakalım. Evet, programı bir kez daha kapatıp açtım. Böyle dondu falan bir şeyler oldu. Tekrar başlattım. Yılmayın, böyle devam edin. Kapatın açın donduğu zaman, bir şey olduğu zaman. Hata verdiği zaman tekrar başlatın. Bakalım ne olacak şimdi. Hala daha devam ediyoruz. Bekliyoruz. Daha %30'u geçemedik.
Evet, şu anda cihazı yeniden başlatıyor. %55'e kadar geldik şu anda. Apple logosunu görüyorsunuz şu anda. Durum bu şekilde. Evet, %65'e geldik. Evet, kilidi açıp uçak modundan da kaldıracağız şimdi. Evet, iPad bağlandığı için burada şeyler çıktı. Evet, 290 saniye verdi bize açılması için. Açılmazsa iptal mi oluyor, ne oluyor yani şimdi? Orada iTunes'un son sürümü yüklü, onu belirteyim. Eski sürümü yüklemedim. Son sürümü de bırakın siz. Hata verebilir çünkü. Son sürüm iTunes'u kullanırsanız daha iyi olacaktır. Cihaz hala açılıyor şu anda Apple logosunda. Evet, açıldı. Uçak modundan kendisi çıkarmış zaten. Evet, buraya Pangu diye bir şey gelmiş. Bunu açmamız mı gerekiyor şu anda? Şu an açamıyoruz zaten. Uçak modundan çıkarttım. Kilidi de açtım. Beklemeye devam ediyoruz. Bakalım. Evet, şimdi cihazımız değişti. Pangu'yu aç dedi. Çalıştır dedi Pangu'yu. Hemen çalıştıralım. Evet, gerçekten %75'e kadar geldik. Evet, sanırım 150 saniyenin bitmesini mi bekleyeceğiz burada? Açılmamazlıkta ısrar ediyor. Şurada hala gözükmeye devam ediyor. Evet, son saniyelere giriyoruz. Bakalım ne olacak? Bekliyoruz. Evet, gerçekten çok güzel şu anda. Evet, kurulumu tekrar başlattım. Tekrar aynı sahneleri yaşıyoruz. Tekrardan backup yapıyor burada kendisi. Kendi çapında tekrar bekleyeceğiz şimdi, bakalım. Evet, %70'e geldik. Şimdi tekrar başlattığım için %75 oldu. Tekrardan açıyorum uygulamayı. Evet, bu sefer atmadı. Buradan accept diyerek tamam diyoruz. Fotoğraflarımıza da erişmek istiyor burada. Niye erişmek istiyor? Onun hakkında hiçbir fikrim yok. İşte jailbreak bu yüzden çok güvenli bir araç değil. Çok böyle şey olan kişiler, ihtiyacı olmayan kişiler kullanmamasını tabii ki tavsiye ediyorum. Ama gerçekten işe yarar bir şey. Evet, Apple logosu geldi. Tekrar kapatıp açıyor. Şu anda bitti sanırım. Kurulum işlemi bitti sanırım. Ekranda başka bir şey yok. iPad'in açılmasını bekliyoruz. Evet, kurulum işlemi nihayet bitti. Yaklaşık 1 saat sürdü. O en sonki durumdan sonra 1 saat sürdü kurulum. Çünkü arka arkaya yapıyorum, tekrar donuyor, hata çıkıyordu. Sonunda oldu. O en sonda kurulum bitti kısımda bitmedi aslında. Kurulum bitti gibi gözüktü. Cydia gelmedi. Pangu uygulaması ekranda kaldı ve o şekilde kalmıştı. Şimdi tekrar başlatmıştım ve tekrar kurulum yaptım. Gerçekten çok zorlu bir süreçte kuruyorsunuz bunu. Kuramazsınız. Yorumlar kısmında aşağıda tartışabilirsiniz. Kendi aranızda nasıl yapacağınızla alakalı. Şimdi Cydia'yı açıyorum tekrar. Tekrar ilk açtığımda biliyorsunuz kapatıp açıyordu. Evet, gördüğünüz üzere iOS 9.0.2 için şu anda geçmiş bulunuyoruz. Cydia'da yüklendi. Şu anda Cydia'da çalışan tweaklerin listesi açıklama kısmında yazıyor ya da yorumlarda yazarım. Oradan da bakarsınız. Tam şu anda stabil çalışmıyor tabii ki. Yavaş yavaş yine toplanacak bunlar. Evet, bu şekilde kurulumu yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın.